Elazığ Özel Doruk Anaokulu öğrencileri Kütüphane Haftası nedeniyle İl Halk Kütüphanelerini ziyaret etti. Ziyaretin ilk etabında kütüphane görevlisi miniklere kitapların kullanımı ve kütüphane kuralları hakkında bilgiler verdi.
Siz karalarsanız, çizerseniz, sayfalarını yırtarsanız sizden sonra gelip o kitaptan faydalanmak isteyen ne yapamayacak? Bilgilere ulaşamayacak. Kitap eksik olacak. Kitap eksik olunca ne olacak? Kullanılmaz hale gelecek ve o çöpe gidecek. Çöpe giden bir kitap nedir? Bir, hem kitap neden yapılır? Ağaçlardan, kağıttan. Ağaçları o zaman ne oluyor? Biz ağaçlarımıza zarar vermiş oluyoruz.
Özel Doruk Anaokulu kurucusu Canan Yıldırım da Kütüphane Haftası dolayısıyla çocuklara kitapları sevdirmek için bu ziyareti gerçekleştirdiklerini söyledi.
Çocuklarımıza Kütüphaneler Haftası'nda kitabı tanıtmak, kitabı sevdirmek amacıyla kütüphane ziyaretinde bulunduk. Artık bilindiği gibi okul öncesi 0-6 yaşın çocuğun kişisel ve zihinsel gelişiminin %80'inden fazlası oluştuğu için biz bu dönemi ne kadar karlı geçirirsek, ne kadar güzel alışkanlıklar verirsek o kadar kendimize kârda görüyoruz. Ve bunun için çocuklara kitap okuma alışkanlığını bu yaşta vermeyi hedefledik. Dünyada en az kitap okuyan ülkelerden biriyiz. İnşallah kitapla büyüyen çocuklarımız bu sayıyı artırarak en fazla okuyan ülkelerden biri oluruz diliyoruz.
Minikler için bu eğlenceli gezinin en ilgi çekici kısmı ise kütüphane raflarını süsleyen birbirinden renkli masal kitaplarına yakından bakmak oldu.
Yumurtadan çıkıyordu. Yumurtadan. Evet. Peki. Bak gösteriyorum, bak gösteriyorum. Horoz nasıl ses çıkarıyordu demin?